Bugün enteresan mutluluk hissediyorum. Hayatımdaki bütün yaşadığım gerçek ilk sevinçleri tekrardan hatırladım. Galatasaray forması ile ilgili çok hayaller kurdum. Bordo maçı çok, çok, çok kez karşıma çıktı. Bir ikisinde iyi oluyor ama üçten dörtten sonra insanın sinirleri bozuluyor. Özlüyorsun çünkü.
Şut pozisyonu Arda!
Oğullarım beni Galatasaray formasıyla görsün çok istedim. Düşünsenize yani çocukluk hayaliniz. Top topluyorsunuz. Minik takımda her branşında forma giyiyorsunuz. Sonra kaptanlığını yapıyorsunuz. Daha bir sürü hikaye. Şimdi de kalbim tekrardan parça için güp güp atıyor.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday.
Ama sonuç olarak yine yuvamdayım. Yani evime geldim. Bugün Galatasaray bunu gösterdi ki Galatasaray evlatlarına her zaman sahip çıkar.
I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes.
Ne olursa olsun.
I'm coming home, I'm coming home.
Aslında işin özü çok basit. Ben Galatasaraylıyım
Tell the world I'm coming.
ve Galatasaray'ı seviyorum.